Etme vurgusu var. P M'den gelen şeyler bunlar.
Ee, şimdi devam edeceğim ben e, gündemi aktarmaya da bir sıcak gelişme var hocam.
Tabii, tabii, tabii.
Onu hemen söyleyeyim. E, Gaziantep'te biliyorsunuz işçiler eylemde sevgili izleyenler ve düşük ücrete karşı iş bırakmışlardı. Dün bir açıklama yapmak istediler. O açıklama iptal oldu, bugüne alındı ve e, o açıklamanın öncesinde BİRTEK-SEN Genel Başkanı Mehmet Türkmen gözaltına alındı. Ee, evinin önünden gözaltına alındı Mehmet Türkmen ve Başpınar Organize Sanayi Polis Merkezi'ne götürüldüğü öğrenildi. İşçiler yüzde otuz zam verilmesi üzerine birçok fabrikada eyleme geçmişlerdi. Eylemlerin yayılması üzerine Gaziantep Valiliği on beş günlük eylem yasağı ilan etmişti. Dediğimiz gibi dün bir açıklama yapacaklardı ancak e, bu karar üzerine iptal oldu bildiğimiz kadarıyla e, ve e, bu açıklamanın tarihi on dört Şubat olarak açıklanmıştı. E, gördüğünüz gibi BİRTEK-SEN Genel Başkanı e, Mehmet Türkmen de e, gözaltına alınmış oldu. Dün biz burada yayında da Mehmet Bey'in e, tweetini okumuştuk, e, paylaşımını okumuştuk.
Tabii.
Çünkü konuya dair bir çağrı yapıyordu. Yani hadi buraya gelin, bakın biz sokaktayız, işçiler hakları için mücadele ediyorlar. Madem ekonomi, madem erken seçim, e hadi buyurun diyordu.
Ya şey yani hani e, işçi türkü söylemişti ya dün, ben yarime ipek mendil alamıyorum, ipek köynek alamıyorum diye.
Hı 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 hı. Hı
Yüzde otuz zamı kabul etmiyor insanlar. Açlık sınırında işçiler.
hı.
Yüzde kırk kırk beş seviyesinde alanlar var. Bunu isteyen fabrikalar var. Bu direnişle olan, mücadeleyle olan şey.
Hı hı.
Burada da patronlar demek ki talep etti ve işçilere gözdağı vermek için de sendika genel başkanını gözaltına aldılar. Yani hadise budur.
Hı hı.
Ee, Zaten organize sanayi bölgesinde çadırları kaldırdılar. İşçileri kafes gibi fabrikalara kapattılar. Eylemler yasaklanınca şehir merkezinde basın açıklaması yapma kararı almıştı.
Hı hı.
Sanırım bugün olacaktı açıklama. İşte bu hadiselerle beraber bir gözdağı verme niyeti var. Alanı baskılama niyeti var belli ki.
Ee, BİRTEK-SEN de bir paylaşım yaptı. Diyorlar ki hukuku ayaklar altına alan, gözaltını tehdit ve yıldırma aracı olarak kullanan bu tutumu kınıyoruz. Yıldırma çabalarınıza asla teslim olmayacağız. Patronlara peşkeş çekilen bu düzene inat, işçilerin haklı ve meşru eylemlerini durduramayacaksınız. Her şeye rağmen on birde Demokrasi Meydanı'nda olacağız diyor işçiler ve BİRTEK-SEN e, Sendikası.
Ya şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi dün e, DİSK'in kuruluş yıl dönümüydü. elli sekizinci kuruluş yıl dönümüydü. Bir kez daha kutlayalım ama şu an ya orada binlerce işçi günlerdir soğukta direnirken, bu kadar baskı yaşarken DİSK'in, KESK'in, T M M O B'nin, Türk Tabipler Birliği'nin, Türk Diş Hekimleri Birliği'nin, Türk İş'e bağlı mücadeleci sendika şubelerinin hep beraber Antep'e gitmesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu ablukayı kırmak için orada topluca bir dayanışma göstermeleri lazım. Yani bu sadece uzaktan izleyerek, sosyal medyadan tweet atarak olacak bir dayanışma değil.
Evet. E, bu önemli bir nokta. İşçilerin dayanışmaya ihtiyacı var Gaziantep'te. Peki e, işçiler böyle e, seslerini çıkarıyorlar. Bir de patronlara bakalım.
Güzel. <laughs>
Patronlar da moralimiz bozuk, güven bunalımı var diyor. Ekonomi Gazetesi'nin manşeti. E, TÜSİAD'dan Cumhuriyet değerlerine dönülmesi çağrısı geldi. Aksi halde kutuplaşma, refah kaybı, demokrasiye inancın zayıflaması ve radikal akımların güçlenmesi gibi sorunların önü alınamaz denilmiş. TÜSİAD Genel Kurulu'nda Türkiye'de demokrasi, laiklik, hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı, tarikatların etki alanı dışına çıkarılmış çağdaş eğitim, kurallı ekonomi ve yönetimde liyakate ilişkin önemli mesajlar verildi. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan sussak gönlümüz razı değil ifadelerini kullanırken, Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras Genel Kurul'a hitap ederken sözlerine ülke olarak moralimiz bozuk, güven bunalımı yaşıyoruz diyerek başladı. TÜSİAD İlk Başkanı Ömer Aras, belediyelere kayyım atamaları, gazeteci, sanatçıların tutuklanması, belediye başkanlarına soruşturmalar, teğmenlerin ordudan ihracı, çok kısa sürede arka arkaya gelen bu olaylar toplumda endişe yarattı diyor. İki ana yapısal reform ihtiyacımız var. İnsana değer katan eğitim ve liyakat, hukukun üstünlüğü ve bağımsız yargı demiş. TÜSİAD Başkanı Orhan Turhan da, Turan da depremde, yangında, iş kazalarında çok sayıda vatandaşımızı kaybediyoruz. Demek ki hata, suistimal ve kayırmacılık çok yaygın. Yolsuzluk, dolandırıcılık, kara borsa haberlerinin ardı arkası kesilmiyor. Şimşek'in ekonomi programına destek veriyorsak da ekonomide her şeyin yolunda olduğunu söyleyemeyiz diyorlar. Şimdi bir de bu genel kurulun üzerine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan da bir paylaşım geldi. Bütün bu gelişmeler arkadaşlarımızın hazırladığı haberde, onu izliyoruz.
Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Toplantının açılışında konuşan TÜSİAD Başkanı Orhan Turan siyasi gelişmelere ilişkin konuştu. Turan son dönemde artan kayyum uygulamaları ve operasyonlara dikkat çekti.
Eleştirel ifadelere ve habercilik faaliyetlerine açılan soruşturma haberleri çok sıklaştı. On küsur sene önceki olaylara şimdi yeni soruşturmalar açılıyor. Tutuklu milletvekillerine, siyasi parti liderlerine ve belediye başkanlarına sürekli yenileri ekleniyor. Hep söyledik, hep söyleyeceğiz. Modern devletin temelinde hukukun üstünlüğü vardır.
Turan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in programına destek verilse de sürecin yavaş gittiğini söyledi.
Sayın Bakan Mehmet Şimşek'in ekonomi programına destek veriyorsak da ekonomide her şeyin yolunda olduğunu söyleyemeyiz.
Enflasyonla mücadelenin hızlanması gerekiyor. Artık daha hızlı netice almalıyız. Yoksa stres birikiyor.
TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras da Kartalkaya yangın faciasına ölümlerin nedeni sistem yorumunu yaptı.
Kurallarımız vardır ama uymayan çoktur. Yeterli denetim yoktur. Bu ölümlerin ana nedeni sistem bozukluğudur.
Aras'ın gündeminde muhalefete dönük artan operasyonlar vardı.
Bu olaylarda suç vardır yoktur diyemeyiz. Ancak çok kısa sürede arka arkaya gelen bu olayların toplumda endişe yarattığını ve güveni sarstığını söyleyebiliriz. Ayrıca tutukluluğun istisna değil, kural haline gelmesi gibi kangrenleşmiş bir sorunun kanunlar değişse de çözülmediğini görüyoruz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, TÜSİAD toplantısında yapılan konuşmalara tepki gösterdi. Tunç, Türkiye eski Türkiye değildir. Hukuk düzenine yönelik her türlü müdahale girişimine karşı, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hukuk çerçevesinde en güçlü şekilde karşılık vereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın açıklamasını yaptı.
Ee, hocam ne diyorsunuz? TÜSİAD yetkilileri de tutuklanır mı?
<laughs> Yani bu ülkede herhalde en son olacak iş e, odur.
Öyle mi? Hı hı.
Evet, ama e, şu an bir e, siyasi kriz e, durumuna doğru gidiyor süreç. Onun, onun işaretleri var.
Yani hukuk çerçevesinde en güçlü karşılık verecek.